Merhaba. Enes'in intiharını cemaatlere yeni bir saldırı başlatmak için kullananlar oldu. Bilindiği gibi bunları yayınlarımızda, yazılarımızda işlemeye çalıştık. Enes'in intiharı cemaatlerin çok ötesinde genel tablodaki olumsuzluklardan kaynaklanan bir umutsuzluğun neticesi ki kendi bıraktığı paylaşımlar, mesajlar da bunu çok detaylı şekilde ortaya koyuyor. Tıp eğitimindeki sorunlar, sağlık sektöründeki sorunlar, genel sorunlar ve ekonomik ortamın gençlerin gelecek umudunu ortadan kaldırması, karartması, ufkunu karartması ve bu çerçevede benzer durumda olan daha birçok gencin varlığı işin esas nirengi noktasını oluşturuyor. Ama bu yorumları yaparken birçok teklifler de geldi, eleştiriler de geldi. Denildi ki cemaatlerin hiç mi bu noktada düzeltilmesi gereken tarafları, kusurları, noksanları, eksikleri yok? Elbette ki işin o tarafına da bakılması gerekiyor. Yani o tarafı yok değil. Var, muhakkak ki var. Netice itibariyle Enes bir cemaat evinde, cemaatlerin açtığı bir öğrenci evinde kalan bir gencimizdi. Ve orayla ilgili sıkıntıları da vardı. O sıkıntıları da bıraktığı mesajlarda, paylaşımlarda ifade etmiş. Şimdi bu cihetiyle cemaatlere bakan boyutunu da daha geniş bir şekilde masaya yatırmak, mercek altına almak ve sorunları tespit etmek gerekiyor muhakkak. Yani cemaatlerin bu noktadaki eksiklerini, boşluklarını görmezden gelemeyiz, kapatamayız, geçiştiremeyiz. Ki yaşadığımız süreç özellikle cemaatlerle ilgili konuların çok gecikmeden, daha fazla gecikmeden mutlaka masaya yatırılması gereğini önümüze koyuyor. Hani insanlar zaman zaman sağlıklı da olsalar check-up yaptırma ihtiyacı duyarlar. Ta ki bilmedikleri, farkında olmadıkları bir takım sağlık problemleri veya bunların habercisi, işareti olan bir takım haller var mı diye. Şimdi benzer bir durumun cemaatler için de söz konusu olduğunu ifade etmek lazım. Cemaatlerin de kendilerini bir check-up'tan geçirmeleri lazım. Esaslı bir check-up'tan geçirmeleri lazım.
Ki bu son dönemde özellikle cemaatlerle ilgili gerek iç yapılarında ve işleyişlerinde, gerek birbirleriyle olan ilişkilerinde, gerekse toplumla olan ilişkilerinde tespiti gereken ve halledilmesi gereken sorunlar bulunduğu bir vaka. Bunu herhalde kimse reddedemez ve göz ardı edemez. Şimdi bu konuda yine Enes'le ilgili bir anekdotu aktarmak istiyorum. Geçen gün yazımıza da konu ettik. Enes'in taziye evinden çıkan bir cemaat mensubu olduğunu söyleyen kişi Hatay'da bizim okurlarımızdan birine uğramış, tanıdığı ve ona yaptığı yorum şu. Demiş ki bu olay, Enes'in intiharı Erdoğan'ı devirmek isteyenlerin bir komplosu. Şimdi böyle bir olaya, böyle bir bakış açısı inanılır gibi değil. Yani bir cemaat mensubunun bu kadar siyasallaşması, bu kadar tarafgir hale gelmesi ve şahısperest boyuta işi taşıması ve bu kadar üzücü ve yakıcı bir olayı bile gene o siyaset tarafkirliği ve şahısperestlik zemininde yorumlaması hakikaten inanılır gibi değil, asla kabul edilemez. Ve bizim kanaatimiz o ki bu bireysel bir sapmadır. Cemaat mensuplarının çok büyük bir ekseriyeti bu yaklaşımı kesinlikle tasvip etmez. Ama şu da bir vaka ki özellikle son dönemde birçok cemaatin maalesef vahim boyutta siyasallaştığı, en azından tepe noktalarında bu siyasallaşmanın kendisini çok görülür şekilde ortaya koyduğu bir vaka. Bir sosyoloğun tespiti vardı. Bizim Cemaatler kitabımızdaki ilgili bahiste de aktarmıştık onu. Diyordu ki Nur cemaatleri uzun yıllar bu siyasal İslamcılık hareketine karşı bir mesafe koydular. Böyle bir hareketi hiçbir şekilde tasvip etmediler ve onun yanında yer almadılar. Ama ne zamanki AKP iktidar oldu, AKP'nin iktidarıyla beraber bu duruşta çok ciddi kırılmalar oldu.
Ve bu bir vaka maalesef. Nur cemaatlerinin epeyce bir kısmı bu noktada o eskiden beri gelen ve haklı bir prensibe dayanan, doğru bir prensibe dayanan o duruştan ciddi anlamda saptılar ve siyasallaştılar. Farkında oldular veya olmadılar bilmiyoruz ama farkında olanlar var, bundan rahatsız olanlar var tabanda ama tepe noktalarda bu sapmanın halen de devam ettiğini görüyoruz. Şimdi böyle bir işi şahsileştirmek ve şu andaki devlet başkanını halife konumunda görmek ve kendilerini ona biat eder pozisyona getirmek ve asla toz kondurmamak, yanlışına ve onun döneminde yapılan hukuksuzluklara gözünü kapatmak, daha ötesinde bunlara arka çıkmak, destek vermek, bu hiçbir şekilde Risale-i Nur'da ifade edilen Kur'ani ölçülere uymayan bir yaklaşım tarzını gösteriyor. Cemaatlerin özellikle bu noktada kendilerini çok sıkı bir öz eleştiriden geçirmesi kaçınılmaz bir zorunluluk. Cemaatlerin siyasallaşmasının, devleti yönetmeye talip olmasının, devlet kadrolarını ele geçirmeye talip olmasının, bunun için mücadele vermesinin ve aktif siyasi aktör gibi davranmasının ne kadar büyük sıkıntılara ve sancılara ve mağduriyetlere sebebiyet verdiğini işte bu 15-20 Temmuz sürecinde hep birlikte gördük. Bir cemaatin kendisini bu derece siyasallaştırması netice itibariyle kendi mensuplarına, başta kendi mensupları olmak üzere bütün cemaat mensuplarına, bütün cemaatlere zarar verdi. Ve bunun yanlış olduğunu cemaat mensupları da ifade ediyorlar. Birçok kişiden bunu duymuşuzdur. Ama bu derslerin çıkarılması, bu öz eleştirinin yapılması, sağlıklı bir şekilde yürütülmesi ve sağlıklı sonuçlar çıkarılması önemli. Ki bu noktada hedefteki cemaat içerisinde bu sorgulamanın özellikle dışarıdaki cemaat mensupları arasında, yurt dışındaki cemaat mensupları arasında yapıla geldiğini de biliyoruz.
Bu öz eleştiri süreci çok daha sağlıklı bir şekilde yürüyebilir ve gelişebilirdi ama maalesef Türkiye'de bunu fırsat bilen, bu yanlışları fırsat bilen ve daha ötesinde cemaati tuzağa düşüren bir takım mihrakların işte 15 Temmuz olayını fırsat bilerek işi tam bir linç operasyonuna dönüştürmesi ve inanılmaz hukuksuzluklarla bu linçi sürdürmesi bu öz eleştiri sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini de engelliyor. Hukuksuzlukların yol açtığı bir başka vahim olumsuzluk burada. Ama her halükarda ne olursa olsun cemaatlerin kendi içlerinde bu öz eleştiriyi çok samimi bir şekilde yapmaları lazım. Bundan daha fazla kaçınılamaz, bu daha fazla ertelenemez. Bunun yanında diğer bazı cemaatlerin de benzer tuzaklara düşmekte olduklarını görüyoruz ve bunlar yaşadığımız süreçte hep kayda geçiriliyor. Zaman zaman yazılıyor, çiziliyor, konuşuluyor. Ama bunlara da illaki dikkat çekmek lazım ve aynı hatalara tekrar tekrar düşülmemesi lazım. Onun için konuyu bağlayacak olursak, cemaatlerin hem kendi içlerinde özellikle siyasetle ilişkilerini gözden geçirmeleri, yanlışlara ve sapmalara karşı bir düzeltme cihetine gitmeleri ve bunun yanında ifade ettiğimiz gibi hem birbirleriyle olan ilişkilerini, kendi iç ilişkilerini, işleyişlerini, hem cemaatler arası ilişkileri hem de toplumla olan ilişkileri ve çok daha önemli bir konu olarak da gençlerle, genç nesillerle ilişkilerini masaya yatırmaları, aksayan tarafları tespit etmeleri ve bunları behemahal en kısa zamanda düzeltmeleri mutlak bir zaruret. Bu çağrıyı yaparak bir kez daha yayınımızı tamamlamış olalım. Yorumlarınızı, sorularınızı, katkılarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımıza da mesaj olarak gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda buluşmak dileğiyle.